Aksiyon, bilim kurgu ve macera kategorilerini içeren Decadence. Uzak gelecekte Gadol olarak bilinen yaşam formları aniden insanlık için bir tehdit olarak ortaya çıktı. Dünyada hayatta kalan son insanlar kendilerini dev mobil kale Decadence'nin aşağı bir bölgesi olan tanka hapsederler. Üst katlarda yaşayan dişliler güçün bir parçası olarak savaşmak için dışarı çıkan savaşçılar olsa da çoğu tankçı arka hatlarda destek sağlamaktan, Gadol etini kesmekten ve savunmayı güçlendirmekten memnundur. Tatsume cepheye gitmeyi tercih edenler arasındadır. Protez sağ kol olsa bile savaşta Gears'a katılan az sayıda tanker askeri birliğine katılmaya çalışıyor. Ancak yetimhanedeki akranlarının hepsi görevlerini almasına rağmen Tatsume'nin güçe katılması onaylanmadı. Bu arada göründüğünden daha fazlası gibi görünen sert burunlu ve kayıtsız Kaburagi tarafından yönetilen bir zırh onarım ekibinde temizlikçi olarak işe başlar. Başlangıçta idealist aslına soğuk gelse de kısa süre sonra onun dünyadaki statü sıralamasını alt üst etme potansiyeli olduğunu fark eder. Tatsume'nin yeni akıl hocası olan Kaburagi onu sistemdeki oyunu değiştiren bir böcek olarak özel ve benzersiz rolüne hazırlar ve maceramız bu şekilde devam eder. MyAnimeList puanı 7.43 olan özel bir animedir. İzlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki önerimiz aksiyon, macera, gizem, dram ve fantazi kategorilerini içeren Tower of God. Anime dünyasını sevdiğim bir animedir kendisi. Hikayemiz en derin arzuları gerçekleştirme vaadi ile düzenli denilen seçilmiş insanları çağıran bir kule vardır. Zenginlik, şöhret, otorite ya da hepsini aşan bir şey olsun, her şey zirveye ulaşanları bekliyor. 25. Bam hayatı boyunca yalnızca karanlık bir mağarayı, kirli bir bezi ve ulaşılamaz bir ışık ile yaşamış bir çocuktur. Böylece Rachel adındaki bir kız ışığın içinden ona geldiğinde tüm dünyası değişir. Rachel ile yakın arkadaş olarak ondan dış dünya hakkında çeşitli şeyler öğrendi. Ancak Rachel kuleye tırmanması için onu terk etmesi gerektiğini söylediğinde dünya başına yıkılır. Ne pahasına olursa olsun peşinden gideceğini yemin ederek kuleye gözünü diker ve bir mucize gerçekleşir. Böylece kule tarafından seçilmeyen, kapılarını kendi kendine açan genç bir çocuk olan Bam'ın yolculuğu başlar. Onun türüne düzensizler adı veriliyor. Kulenin içinde her ayak bastıklarında temellerini sarsan varlıklar. MyAnimeList puanı 7.60 olan güzel haritası olan bir animedir. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz gizem, tarih, psikoloji ve shonen kategorilerini içeren Moriarty the Patriot. İkinci sezonu olan fakat yeni bir animedir kendisi. Hikayemiz 19. yüzyıl sonlarında Büyük Britanya dünyanın gördüğü en büyük imparatorluk haline gelir. Başarısının içinde saklı olarak ulusun katı ekonomik hiyerarşisi kişinin yaşamının değerini yalnızca statü ve servete göre belirler. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde sistem aristokrasiyi en tepede tutuyor ve işçi sınıfının saflarının yükselmesini imkansız kılıyordu. Moriarty hanesinin ikinci oğlu William James Moriarty, Sıradan bir asil olarak yaşarken aynı zamanda sıradan insanlara yardım etmeleri ve sorunlarını çözmeleri için danışman olarak görev yapmaktadır. Ancak derinlerde İngiliz toplumuna hakim olan mevcut yapıyı ve ondan çıkar sağlayanları yok etme arzusu yatıyor. Kardeşleri Albert ve Louis ile birlikte bu üçlü içinde yaşadıkları pis dünyayı değiştirmek için her şeyi yapacaktır. Kan dökülmesi gerekse bile. MyAnimeList puanı 8.10 ve gerçekten yüksek bir puanı olan güzel bir yapım. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz aksiyon, bilim kurgu, komedi, doğaüstü güçler, dövüş sanatları ve fantazi kategorilerini içine alan The God of High School. Koreli lise öğrencileri arasında en büyük dövüşçüyü arayan lisenin tanrısı turnuvası başladı. Tüm dövüş sanatları stillerine, silahlarına, araçlarına ve zafer kazanma yöntemlerine izin verilir. Ödül ise kazananın istediği bir dileğinin yerine getirilmesi. Tekvando uzmanı Jin Mori yarışmaya katılmaya davet edildi. Orada karate uzmanı Han Daevi ve kılıç ustası Yumira ile arkadaş olur. Mori hiçbir rakibinin eskisi gibi olmayacağını ve maçların hayatına yaptığı en acımasız maçlar olacağının farkındadır. Ancak bu ihtimal kendisini endişelendirmek yerine onu saçma derecede heyecanlandırmaktadır. Turnuvanın iddia ettiği şeffaf bir savaş cesareti testinin görünüşünün altında bir sır yatıyor. Koreli siyasi aday Park Moo-jin'in her dövüşü beklentili aç gözlerle izlediği bir sır. Mori, Daevi ve Mira lisenin tanrısı olmanın gerçekten ne anlama geldiğini keşfetmek üzeredir. Ve böylece maceramız başlar. Gerçekçi ve çok güzel dövüş sahnelerinin olduğunu düşündüğüm bir animedir. MyAnimeList puanı 7.5. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz farklı bir konuda olan Kanojo Okarishimasu yani Rent a Girlfriend. Komedi, romantizm, okul ve tabii ki de shonen içeren bir animedir. Kazuya Kinoshita 20 yaşında bir üniversite öğrencisidir ve harika bir kız arkadaşı vardır. Mami Nanami. Ama aniden ondan ayrılır ve onu tamamen kalbi kırık ve yalnız bırakır. Acısını dindirmek için çevrim içi bir uygulama aracılığıyla kiralık bir kız arkadaş tutar. Eşi eşsiz güzelliği ve sevimli tavrıyla Kazuya'nın sevgilisini kazanmaya başaran Chizuru Mizuhara'dır. Ancak diğer müşterilerin Chizuru ile yaşadığı benzer deneyimleri okuduktan sonra Kazuya onun sıcak gülümsemesinin ve sevecen kişiliğinin sadece kalbiyle oynamak için bir hareket olduğuna inanıyor ve onu kötü değerlendiriyor. Öfkelenen Chizuru utanmaz ikiyüzlülüğü için onu azarlar ve gerçek huyunu ve asabi benliğini ortaya çıkarır. Ancak bu tek taraflı alışveriş Kazuya'nın büyük annesinin yıkıldığını öğrendiğinde yarıda kesilir. Hastaneye koşarlar ve Kazuya'nın büyük annesini zaten iyi durumda bulurlar. Chizuru'nun varlığı karşısında şaşkına dönen bu kızın kim olabileceğini sorar. Bir dürtü üzerine Kazuya derhal sevgilisi olduklarını ilan eder ve Chizuru'yu bu rolü oynamaya zorlar. Ama Kazuya Mami ile olan önceki ilişkisine hala takılıyken bu zor müşteri ve isteksiz kiralık kız arkadaş davranışlarını ne kadar sürdürebilir? MyAnimeList puanı 7.34, izlemenizi tavsiye ederiz.
Sıradaki animemiz aksiyon, gizem, doğaüstü güçler, ecchi ve seinen kategorilerine sahip Gleipnir. Shuichi Kagaya ortalama bir lise öğrencisi olarak düşünülür ama bazen bir canavara dönüşebiliyor. Yeteneklerinin nasıl ve nereden elde ettiği bilinmiyor. Sadece kimsenin onları bilmemesini tercih ediyor. Bir gece içinde sıkışıp kalmış bir kızla yanan bir bina bulur. Onu kurtarmaya karar vererek dönüşür ve onu güvenliğe taşır. Ancak yanlışlıkla telefonunu düşürür. Ertesi gün kurtardığı kız Clary Aoki onu bulur ve canavar kimliği hakkında onunla yüzleşir. Shuichi'nin iddialarını reddetmesinden sonra teorisini kanıtlamak için onu okul çatısından atacak kadar ileri gider. Kendini kurtarmak için çaresiz şekilde dönüşür ve Clary canavarlar hakkında bildiği her şeyi ona anlatması için ona şantaj yapar. Ki bu ironik bir şekilde fazla değildir. Görünüşe göre Clary'nin kendine ait bir sırrı vardır. Kendisi de canavara dönüşen kız kardeşini aramaktadır. Onu bulmak için Shuichi'den yardım ister. Ancak cevap arayan sadece onlar değildir. MyAnimeList puanı 7.2 olan ilginç bir yapım, izlemenizi tavsiye ederiz. Sırada aksiyon, komedi, korku, büyü, fantezi ve seinen kategorilerine sahip Dorohedoro var. Güçlünün zayıfı avladığı ve ölümün sıradan bir olay olduğu karanlık, yıpranmış, düzensiz bir bölge olan Hole, hukuktan ve etikten ayrılmış olan bir alan. Ona hakim olan büyü kullanıcıları için bir test alanıdır. Toplumlarının en üst basamaklarını işgal eden bir ırk olarak büyü kullanıcıları Hole sakinlerini böcekten başka bir şey olarak görmezler. Öldürülen, sakat bırakılan ve hiç düşünmeden deneyler yapanları her gün Hole'un hastanelerinin salonlarında karşılaşılıyor. Çöp havuzuna ücretsiz erişime sahip olan ve yetkililerine çok az meydan okuyan sihirli kullanıcılar birkaçı dışında çoğu için boyun eğmez görünüyor. İnsandan daha çok sürüngen olan Kaiman böyle bir bireydir. Sadece güvenilir bir çift süngü ve sihire karşı bağışıklığı ile cevaplar için pervasız bir arayışta olanları avlar. Görünüşü tarafından lanetlenen ve kabuslar tarafından eziyet edilen sihir kullanıcıları hayatını normale döndürmek için tek ipucudur. En büyük engeli midesi olmakla birlikte Hungry Bug restoranını işleten kadın arkadaşı Nikaido onun en büyük müttefikidir. Cehennem gibi bir tasarımın cesur bir dünyasına geçen Dorohedoro, komedi ve gamsızlığın ölüm ve katliamla sağlıklı bir karışımıdır. Hol'ün sakinlerinin hayatlarını takip ederken pek çok dönüş yaparak gevrek veya kolayca rahatsız edilmeyen, doğaüstü kökenli ve kasvetli bir görünüme sahip benzersiz bir dünya yaratıyorlar. MyAnimeList puanı 8.9 olan güzel bir animedir. İzlemenizi tavsiye ediyoruz.
Sıradaki animemiz bilim kurgu, polis ve psikoloji kategorilerinde bulunan bir anime olan ID Invaded. Normal olaylara farklı bir şekilde bakabilen bir animedir kendisi. Kurgu yönünden yüksek bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Hikayemiz Mizuhanome sistemi insanların var olan en ilgi çekici yerlerden birine, yani insan zihnine girmelerini sağlayan oldukça gelişmiş bir sistemdir. Failin suç mahallinde geride bıraktığı sözde biliş parçacıklarının kullanımıyla uzman polis ekibi Kura'dan dedektifler bir suçlunun bilinçsiz zihninin sanal bir dünyada tuhaf bir düşünce akışı olarak gösterebiliyor. Görevleri suçlunun kimliğini ortaya çıkartmak için ID kuyusu olarak adlandırılan bu psikolojik düzemi keşfetmektir. ID kuyularına herkes giremez. Ön koşul birini öldürmüş olmanızdır. Kimlik kuyularında Sakaido olarak bilinen eski dedektif Akihito Narihisago için de durum böyle. Bir zamanlar polisin saygın bir üyesiyken bir trajedi yaşanır ve kısa süre sonra kendini yasanın diğer tarafında bulur. Yine de Narihisago Kura'ya hapiste yardım etmeye devam eder. Olağanüstü dedektiflik becerileri soruşturmalar için hala faydalı olsa da Narihisago her şeyin göründüğü gibi olmadığını keşfeder. Çünkü görünüşte bağımsız cinayet davaları dizisinin arkasında çok daha uğursuz bir gerçek vardır. MyAnimeList puanı 7.87 olan güzel bir animedir. İzlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz aksiyon, macera, psikolojik ve komedi kategorilerine sahip ilginç bir anime olan Great Pretender. Bir dizi talihsiz olay Makoto Edamura'nın suç hayatını benimsemesine yol açıyor. Yan kesicilik ve dolandırıcılık yaparak geçimini sağlamaya başlar. Ancak görünüşte bilgisiz bir turisti dolandırdıktan sonra Makoto kandırılanın kendisi olduğunu keşfeder ve daha kötüsü şimdi polis onun peşindedir. Kaçarken Laurent Thierry adında bir dolandırıcı olduğu ortaya çıkan turiste bir kez daha rastlar ve onu Los Angeles'a kadar takip eder. Makoto kendi ilan ettiği Japonya'nın en büyük dolandırıcısı unvanını savunmak amacıyla daha iyi bir dolandırıcıyı belirlemek için rakibine meydan okur. Yarışmayı kabul eden Laurent onların büyük bir malikanenin dışında bırakır ve hedefleri batı yakasındaki en büyük mafya patronu olacağını iddia eder. Şehirden şehre atlayan Great Pretender, kurnaz Laurent ve onun renkli ortaklarıyla birlikte Makoto'nun uluslararası yüksek bahisli dolandırıcılık dünyasındaki çabalarını takip ediyor. Yakında Makoto kendi beyan ettiği becerileri sürekli olarak test ettiğinden, pazarlık ettiğinden daha fazlasını elde ettiğini fark eder. MyAnimeList puanı 8.31, izlemenizi tavsiye ederiz. Ve kapanışı yüksek bir skoru olan bir anime ile kapatıyoruz. Aksiyon, şeytanlar, doğaüstü güç, okul ve shonen kategorilerine sahip Jujutsu Kaisen. Occult Club ile tembel tembel paranormal aktivitelere katılan bir lise öğrencisi Yuji Itadori Günlerini ya kulüp odasında ya da yatalak dedesini ziyaret ettiği hastanede geçirir. Bununla birlikte bu sıkıcı yaşam tarzı bilmeden lanetli bir eşyayla karşılaştığında kısa sürede garip bir hal alır. Doğaüstü olaylar zincirini tetikleyen Yuji Itadori, kaza sonucu şeytani bir ögeyi yuttuktan sonra lanetlerin kralı İblis Sukuna'ya ait bir parmak olduğu ortaya çıkar ve kendini birdenbire lanetler dünyasına, yani insan kötülüğünden ve olumsuzluklarından oluşan korkunç varlıklarla dolu bir savaşa itilmiş halde bulur. Yuji kendi yeni keşfettiği güçlerini keşfederken bu lanetlerin toplum için oluşturduğu tehdidi ilk elden deneyimler. Tokyo Metropolitan Jujutsu Teknik Lisesi ile tanıştığında geri dönemeyeceği bir yolda bir Jujutsu büyücüsü olma yolunda yürümeye başlar. Karakter zenginliği olsun, dövüş sahneleri olsun mükemmele yakın olduğunu düşünüyorum. Yeni çıkan animeler arasında kendisi favorim. Ana karakterlerden çok daha cool başka yan karakterlerle dolu bir animedir. MyAnimeList puanı 8.75, izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evet, bu videoda sizlere 10 adet birbirinden güzel 10 yeni çıkan anime tavsiyelerinde bulunmuş olduk. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hala katılmadıysanız Discord'daki Raiden sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Sunucumuzun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.